Maskemizi çıkarmayalım, maskemizi kullanalım, maskesiz gezmeyelim. Ellerimizi sık sık yıkayalım, dezenfekte olalım. İşte bu gibi şeylerden yani şey olarak bunları yapmamız lazım. Bunlar da çok çok korunmamız lazım ki bu şeyden uzak duralım yani. Kalabalık ortamlara da fazla girmeyelim. Normalde işte normal ortamlara. Mümkün mertebe yaşlı bey, 65 yaş üstü kişiler işi olmadığı sürece evden çıkmamalı ve böylece korunmaya çalışmalıyız. İşte fazla kalabalık olmaması lazım. Ama işi var, bilmem gücü şeyi varsa ona bir şey diyemeyiz. Fakat benim gibi yaşlıları bugün cuma diye çarşıya geldim. Böyle serbest yerlerde biraz dinlenip hava alıp çıkıp gideceğim. Benim gibi yaşlılar çıkmasın, mümkün mertebe evden çıkmasınlar.
Vallahi bu ciddi manada yayılan bir virüs. Onun için de tedbirleri uygulamaktan, onlara uymaktan başka çare yok herhalde. Aşının bile tam çare olacağını zannetmiyorum. Yani belli saatlerde olması normaldir. Mesela şimdiye kadar saat 10 ile 14 arası serbestti. O uygundu, güzeldi. Ama tam gün çıkmamak bu herkes için uygun olmayabilir. Yani işi olan var, esnaf.
Yani sosyal mesafe sıfır gördüğünüz gibi kalabalık bitmiyor. İşi olan olmayan dışarıda olduğu için biraz zor geçer. Olmadıkça çarşıya çıkmamaya çalışıyoruz. Hatta hiç çıkmıyoruz. Misafirliğe gitmiyoruz. Misafir kabul etmiyoruz. Vallahi 65 yaş üstünden çok <laughs> diğer yaş grupları da piyasada geziyor yani.
Ne söyleyeyim, insanlarımız çok rahat. Ben de İstanbul'da oturuyorum, ikamet ediyorum. Yani bu rahatlık sürdüğü sürece yasaklar ardı arkası kesilmeyecek, gelecek. Yani merkez kalabalık, inanın ben çıkmamaya çalışıyorum. Ailemi de dışarı bırakmamaya çalışıyorum. Hani acil ihtiyacımız olduğu zaman çıkıyoruz. Onun haricinde.